What's up guys, I'm Tails here. Ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Limbo oynuyoruz. Evet, sonunda, sonunda, sonunda Limbo oynuyoruz arkadaşlar. Ve ben en son çekiyordum videoyu. Ve en son telefon yanlışlıkla kapanmıştı. O yüzden en başını göremediniz. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu, bu muhteşem oyunu beğenirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben çok sevdim ve ben görüyorum buradan. Ben görüyorum ekranın dışından görebiliyorum arkadaşlar. Şu anda küçültme butonuna basıyorsunuz. Böyle bok gibi oyun vallahi. 2010'da yapılmış bir oyun ve siyah beyaz oyun olan bir oyun mu olur lan diyerek kapatmaya çalışıyorsunuz. Bak bu oyuna 5 dakika şans ver. Allah belamı versin ki seveceksin ve ben sana bunda ücretsiz indirme linkini atacağım 45 liralık. Evet. Hiç oynamadım halde şu anda devam ediyoruz. Ana. Görmedim. <laughs> Siyah beyaz olduğu için görmedim. İşte zor yanında bu. Nasıl yapacağım? Tarzan gücü. Bak. Kafam koptu ve bağırsaklarım çıkıyor. Tutabileceğimiz şeylerde bir yeri var. Çok saçma. Aha. Tutacağımız zaman böyle oluyor. Şöyle zıplıyoruz. Sağda yukarıya doğru kaldığımızda zıplıyoruz. Burada sadece joystick'le şöyle yaparak oynuyoruz. Ve böyle bak tutacağım şöyle bak tutup şöyle yapabiliyoruz sağ tarafa. Anam ölüyordum. Yanında bir kar kapan gelebilir. Oh. Ne yapacaksam böyle çektim de bir dakika şunu bir at. Buna niye ihtiyacımız var ki? Niye koymuştum ben? Bulmaca tabanlı bir oyun oluyor. Bazen korkutucu oluyor. Oy basıyordum. Bunu çekmemiz lazım. Dur anladım. Bu ağırlık yapıyor. Çık hemen. Nasıl tutamadım ben onu? Nasıl? <laughs> Ya. What the heck? Orada duruyor mu? Anam. Ha, durmuyor işte. Çık baby. Çık çık çık. Oh yeah. Adamın böceğin kafası. Tamam, böyle tutunca da ucundan tutunabiliyoruz. Yeah. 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 Oh yeah. Komple siyah olduğu için sürekli zıplıyorum kapan gelebilir diye.
Uy. Tek başımıza ormanda uyanıyoruz ve tiken var altta. Tiken. Toprak. Lan. Lan. Anam taş geliyor. He, kapandı he he. Çok. Ama şimdi burası açılmış. Burada nasıl atlayacağım? Cristiano Ronaldo James gibi koşuyorum ben. Tut. Oo, tuttum. Sen mükemmel bir çocuksun. Sen artık Tarzan olarak yaşa. Ormanda küçük bir çocuk gibi uyandın. Aynı Tarzan hikayesi. Sen Tarzan ol bence. Evet. Bura neresi? Orada bir ip var, oraya çıkılacak yani. Belli. Okey. Tamam, bununla gideceğiz. Okey. Gidelim. Lan. Aa. Bu kadar kolay mı ölüyorum? What? What the fuck? Yani illa oradan gideceğim diyor, tamam. Tarzan olarak git diyor yani. E şu eşek diyor. <laughs> Evren bana neden böyle söylüyorsa ben neredeyim? Bilmiyor oraya. Dur lan. Şöyle. Tarzan taktiklerimle. Çok çok aşağıda kalmışım. Biraz yukarı. Lan. Bak müthiş Spider-Man taktiklerimle, tutma taktiklerimle yine gidebilirim belki. Dın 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 dın. Spider-Man. Yes. Spider-Man. Spider-Man artı Tarzan. Tuttum. <laughs> Spider-Man artı Tarzan. Tamam, söylemeyi bırakıyorum. Tamam. Kırık bir ağaç dalı, buradan uzaklaşalım derken ağaçların arasında bir ip var. Beni kandıramadın seni siyah oyun. Siyah beyaz oyun. Çok pis oyun. Yes. Mücevher. Böcek gibiymiş. Anan. Ölüyordum. Evet arkadaşlar, ilk bölümde yüksekten düşerek ölebildiğimizi fark ettim. Şimdi ölemem. Ha, bir dakika dur. Bunda ne yapacağız? Nasıl geçeceğim? Aa. Tuttum. He. İtme bak. Tamam, çekil çekil. Bir de onlardan ölmeyelim. Yes. Anam. Oh, ölüyordum, geberiyordum. Dur tut tut tut. Ah, tamam, ölmedik. Okay, go. İttir babam, ittir. İttir ittir ittir. Hızlı ittir lan. Lan çık, öleceksin. Ha, kısaymış ya. LeBron James. Yes.
Şuraya kapan mı? İp. Yok değilmiş. Meğerinde bir kapan olur diyecektim. Niye ağaçta bir kapan var? O kafama düşecek değil mi? Taktik. LeBron James. Baksana şurada buton bile var yani, gözüküyor bak orada. Bak tam şurada. Neyse. Devam ki. O ne lan? O nenin? Ana. Sen nesin? Sen nesin? Hello? Kaç. Ses geldi. Kapanı mı düşüreceğim? Ha, taktik. Tuzağa düşmeyeceğim. Düştü. Ses geldi ya. Butona basmayalım. Belki mayın falan vardır diyecektim. Böyle bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz. Tamam, okey. Önden ittirelim, garanti olsun. Taktik bakın arkadaşlar. Taktik. Gel lan. Hadi görüşürüz. <laughs> Aa işte. Çok yavaşsın. Ben Tails'ım lan. Benden hızlı mı var? Sonic ama neyse. <laughs> Vay çakal it. Direkt vuruyormuş. Allah senin. Bak senin belanı veririm ha. Ben lanet. Aha. Tut. Tut oğlum. Tutmadı. Gel bakayım. Za işte. Koptu. Iy. Ağaca çıktı. Koş. Koş. Kapan da kırıldı zaten. Koş. Lan koş. Elim kayıyor sürekli. Yürümeye gidiyor. Allah seni canını vermesin. Koş lan. Koşun örümcek. Anan ölüyordum. Koşun. Run. Ability run. İyi. Ne lan? Ben yavaşlamıyorum bu arada. Ne oldu? Ya hayır. Ya. Hayır abi ben yapmadım. Kapanın suçu. Bak orada bir tane daha insan var. Kapanın suçu. Abi kapanın suçu. Ben ne yaptım ya? <laughs> Git kapanı bulan insanlardan intikam. Kapanın suçu. Lan kapanın at lan. Lan git. Bırak. Bak orada bir tane daha insan sarılı. Anam boğuluyor. Bak böyle taze taze yiyeceğine turşusunu yapıyor. Türk örümceği bunlar. Bak yanında da insan var.
Aha. Çık çık çık. Çık. Ah. Yes. E az önce nasıl geçemedin oradan? Sen az önce nasıl... Ah. Zıplayabiliyormuşum. Sen az önce oradan nasıl geçemedin? Sen bence... Orada bir diken var. Oh yeah. Kaş kaş bebeğim. Kaş bebeğim. Burada bir kapan var. Oh yeah, kaçtım bitch. Denk gelmedi. Ben ne yapayım? <laughs> Ya denk gelmedi. Böyle dur dur dur. Dur bre bre. Yani harbiden bre. Yavaş git. Yavaş gidemiyorum. Zıpla lan. Oh, okay. Yes. Oh. Artık ben gerçekten bir Spider-Man oldum. Herhalde beni ısırdı. Artık ben Spider-Man. Yeah. Zıplayamadı. Niye? Sebep? Sü <laughs> diye atladım vallahi. Yeah. Bir. Dakika. Dur kafama gelecek. Aa, aa, aa. Oh. Zıpla bebek. Hı. Taş. Oha, her yer diken. Aa, taktik bak. Fizik, zeka, matematik. Ya gel git git. Hızlı hızlı hızlı. Şöyle ucuna gel de bas. Ucuna gel de bas. Ben geliyor. Hızlı hızlı hızlı. Hadi git ya. Ben sana ne yaptım? Anam anam. Oy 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 oy. Öldü mü? Zıplamam mı gerekiyordu? Ölmedim. He, kafamda ağ kaldı. Koş koş koş. Örümcek geliyor. Örümcek geliyor. Örümcek geliyor. Kaçın baby. What the fuck? Abi. Wee. Sen Allah. Adam öldü. Adam öldürdüm. Oradaki adama ne yapmışlar lan? Lan sonunda gördüm Allah. Oh, sonunda gördüm piç. Piçler.
Piçler ya. Az adamı öldürdüm ben az önce. Katliam. Undertale'a gidiyor bu iyice. <laughs> Beklenmedik bir anda bir anda düşüp uyanıyorsun. Undertale'a gönderme. Wow. Aa, Super Mario. Bink. Dink. Sü. Tuttum. Sü. Ananın. Ay. La ben ne biçim proyum ya, hiç ölmeden. Anan. Dur. Adam olacaksın. Anan. Oy. Ne biçim proyum ben ya. Oo. Oy. <laughs> Proluk budur kardeşim. Yok ben Jimbo'yu bitirdim. Yok bu şeydir. Hepsi yalan arkadaşlar. Sizin bu kanalı izleyin. Prolog, proluğum. Bu kadar şekil şükürlük ne? Ya bir git ya. Git ya. Gerçek misin? O tuttum. Al. Lan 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 ölme. Dur, dur, kalk kalk kalk. Oh. Bu gerçek değil bence. Vay şerefsiz. Nasıl yapıyor lan bu? Vay it köpek. Anam su. Benim düşmanım. <laughs> Ses geliyor. Oha. Alevli tekerlek geliyor. Uy. Orman yanıyor piçler. Biçler. Aha. Yeah. Salaklar küçük attı. <laughs> Oo, sopalı mızraklar falan. Adam olun lan. Hepinizi döverim. Oha, jet hızında çıkıyorum lan. LeBron James'im ben. Yakala onları. Yakala onları git. Beyaz gözlü çocuk, onların beyaz gözü yok. Ben herhalde ruhani varlık falanım. Oğlum çocukları öldürüyorsunuz mu lan siz? Bu numaralar eski ya. Ya işte böyle alır. You motherfucker. You motherfucker. Yeah bitch. Anam orada iki tane kapan oldu, dur. Adam kaçıyor. Lan tut lan. Yes. İpi çekiyor, ipi çekiyor, ipi çekiyor. Çekme lan. Şerefsiz, Allah senin cezanı vermesin. Evi kaçtı ya.
Eve kaçtı, tamam, burası zaten malikane gibi bir şey. Zıplayarak gidiyorum. Bu manyaklar tuzak kurmuştur. Ananın ölmüşler. Anam kaç kaç kaç. Run. Run bitch. Ölme. Kaç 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 kaç. Oğlum bir bırak peşimi. Ha, bunlar klasik. Gel babana. Gel babana. Gel babana. Sağ ol razı. <laughs> Hatta ben yürüyorum bak. Oh. Yürüme, yürüme, yürüme. Kaç. Ananın bir anda dedi. Çık. Onu niye kırdın? Onu niye kırdın? Heh. Aa, dur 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 tamam. Easy. İyi. Beyaz kan. Easy bebek. Bence burada kalsın ya. Sen o tamam. Burada kalsın bence arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like bombalarımı yardırmayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Bir dakika hemen görüşürüz. Hoşçakalın ve aşağıda linki var. Hemen indirmeye basın. Bay bay.